Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün FLO'nun genel merkezinde Bilgi Teknolojileri Direktörü Özcan Ayyıldız ile beraberiz. Özcan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Bize biraz FLO Digital'i anlatabilir misiniz?
Şimdi teknolojik gelişmeler ve dijitalleşme bugüne kadar hiç olmadığı bir hızla seyrediyor. Artık günümüzde iş yapış şekillerimiz, günlük alışkanlıklarımız, alışveriş deneyimimiz teknoloji odağında şekillenmeye başladı. Tabii bu da bize aynı zamanda bazı fırsatlar sunuyor. Çünkü biz de satış temsilcilerimiz, personellerimizin işlerini daha iyi, daha verimli yapabilmeleri için aynı zamanda müşterilerimize de en üst düzeyde alışveriş deneyimi sunabilmek için uygulamalar geliştirmeye fırsat sunuyor bu teknolojik iyileştirmeler. Biz de FLO olarak teknolojiyi işimizin odağına yerleştirdik ve bütün gelişmeleri yakından takip etmeye çalışıyoruz. Ve olabildiğince de en verimli uygulamaları geliştirmeye çalışıyoruz. FLO Digital'in aslında çıkış öyküsü de biraz burada başladı. Çünkü mağazalarımıza baktığımızda artık mağazalar fiziki olarak böyle ürünlerin sergilendiği, müşterilerin gelip ürünlerini işte bakıp alıp sonra gittikleri mekanların olmanın çok ötesine geçti. Artık mağazalar online ve offline dünyanın bütünleştiği, uçtan uca entegre çalışan, alışveriş deneyiminin bir noktadan başlayıp diğer noktaya kadar kesintisiz bir şekilde devam etmesi gereken ve sürdürülebilir olması gereken deneyim merkezleri haline geldi. Tabii bu sadece satışla sınırlı da değil. Satış sonrası hizmetlerde de mağazalarımız önemli bir aslında lokasyon müşterilerimiz için. İade süreçlerinde, değişim süreçlerinde en azından bir istasyon noktası müşteriler açısından. Ve biz de açıkçası bu yüzden bu tarafa odaklanıp teknolojiyi de kullanarak bu deneyimi en üst düzeye taşımaya çalıştık. FLO Digital'i şöyle anlatabilirim. Mağazalarımıza gelen müşterimizin alışveriş deneyimini en üst seviyeye çıkarmak için satış temsilcilerinin ihtiyacı olan bütün özellikleri barındıran cross platform çalışan bir mobil uygulama.
Aslında bir ihtiyaçtan yola çıktı diyebilir miyiz yani bu FLO Digital'i kurma?
Evet, aslında ihtiyaçtan yola çıktı. Teknoloji hayatımızı değiştirdiğinden dolayı artık bizim de uygulamalarımızı ve işe bakış şeklimizi değiştirmemiz gerekiyordu. O yüzden de yenilikçi bir yapıda bir uygulama geliştirdik. Zaten yaptığımız bu FLO Digital uygulaması aslında mağaza içerisinde uçtan uca bütün bahsettiğimiz hem stok yönetimi hem de alışveriş deneyimini ele alacak şekilde özelliklerle donatıldı.
Peki bu FLO Digital'in proje hazırlığında neler yaptınız? Yani süreçler nasıl gelişti? Tamam, bir ihtiyaç vardı ama sonra nasıl aksiyon aldınız?
Şimdi biz FLO Digital'i şöyle kurguladık bir kere. İçerideki yüzlerce mağazamızdaki binlerce satış temsilcimizin kullanması gereken bir uygulamaydı bu. Aynı zamanda 22 farklı ülkede çalışacak bir uygulamadan bahsediyoruz. Böyle olunca binlerce satışın eş zamanlı olarak yönetilebildiği, farklı farklı telefonlarda çalışabilmesi gereken bir uygulama olması gerekiyordu. O yüzden de ilk başta mimarisine kafa yorduk. Dedik ki bu uygulamanın bu şekilde çalışabilmesi için cross bir platform olmalı. Tek bir kodu donanım bağımsız ve platform bağımsız çalıştırabileceğimiz bir uygulama tasarlamayı hayal ettik.
Ondan dolayı da aynı zamanda çoklu dil desteğini de uygulamanın içerisine koyarak bir mimari düşündük. Ondan sonra da modüllere geçtik. Şimdi projenin önemli bir yapı taşı aslında ortak stok yönetimi. Biz buna OmniStock diyoruz. Online ve offline dünyada sonuçta mağazalarında yüzlerce mağazamız var. Hepsinin kendi stokları var. Bir yandan da e-ticarette stoklarımız bulunuyor. Biz ilk başta birinci odakta bu stokları birleştirdik. Bunları birleştirmek öyle göründüğü kadar da kolay değil. Çünkü bu stoklar iki lokasyonda da dinamik olarak değişiyor. Satışlar oluyor, iadeler oluyor. Bunları biz anlık olarak bir havuzda birleştirip yönetebilmeye başladık. Ve FLO Dijital'i yüzlerce mağazanın, binlerce metrekarelik bir deponun bütün havuzun içerdiği bir lokasyon haline getirdik. Bu sayede tabii ürün kırıklığı gibi bir durumumuz olmadı bu durumda. Birinci aslında odaklandığımız nokta bu bahsettiğim OmniStock yönetim kısmı oldu. Tabii tamam, stoğu birleştirdik. Bu sefer de bunları satış temsilcilerinin ellerine, telefonlarına sığdırabileceğim bir uygulama yapmamız lazım. Son derece kolay kullanımlı, basit, hızlı ve efektif bir uygulama geliştirdik. Bu uygulama sayesinde satış temsilcilerimiz mağazaya gelen bir tane müşterinin aradığı ürünü sorguluyor hemen telefonundan. Saniyeler içerisinde mağazadaki durumuna bakıyor. Mağazasında yoksa yakın mağazadaki stok durumuna bakıyor. Eğer müşteri talep ederse mağazada olmayan bir ürünü evine kadar müşterinin gönderebiliyoruz. Bu konuda tamamıyla kesintisiz bir süreç yaşatıyoruz müşteriye. Tabii olay sadece satışta da bitmiyor. Satışı yapıldıktan sonra bu ürünün sevkiyatı da diğer bir bariyer. Müşteriye en hızlı bir şekilde ürünü ulaştırmamız lazım. Bunun için de ne yapıyoruz? Müşterinin lokasyonunu belirliyoruz. O lokasyona en uygun mağazaları veya depoları belirliyoruz. Ona göre olabilecek en efektif, verimli ve optimize bir yoldan bu gönderimi müşterinin evine kadar sağlıyoruz.
Peki biraz da aslında yapay zeka ve ürünlerin iade değişim süreçlerinden bahsedebilir misiniz? Önceden süreç nasıl işliyordu, şimdi nasıl işlemeye başladı bu FLO Digital'in yapay zekasıyla?
Önceden süreç şöyle işliyordu. Müşterimiz ürünü mağazaya getirdiğinde belli bir inceleme sürecinden geçiyordu. En az 15 günlük. Ancak şu an yapay zeka fonksiyonlarımızla müşterimizin getirdiği ürünü sistemimizde aratarak bu ürüne ait geçmiş inceleme kayıtlarını yapay zeka fonksiyonlarıyla dakikalar içerisinde tarayarak müşterimiz mağazadan ayrılmadan aslında sonucu müşteriye bildiriyoruz.
Yani aslında mağazadan ayrılmadan bana hemen olumlu veyahut da olumsuz veyahut da hemen değiştireceğini söyleyebiliyorsunuz.
Evet, müşterimiz mağazadan ayrılmadan iade ya da değişim sonucunu hemen müşteriye bildirebiliyoruz. Sürekli olarak mağaza ziyaretlerinde bulunarak mağaza personellerimizden aldığımız geri bildirimler sonucunda aslında ürünümüz sürekli gelişiyor ve değişiyor. Aynı zamanda mağazacılık iş birimimizin de katkılarıyla ürüne sürekli yeni özellikler ekleyerek her gün daha fazla gelişmesini sağlıyoruz.
Biz hem kendimizi müşterimizin yerine koyduk hem de odağımıza müşteriyi koyduk. Çünkü onların deneyimini en iyi seviyeye çıkartırsak aslında bu hem satışlara etki edecek, hem çalışan memnuniyetine, hem müşteri memnuniyetine, hem de aslında bizim için temel bir motivasyon kaynağı oluyor. Mutlu müşteri diyebilirim.
Anladığım kadarıyla çalışanların da bu noktada çok işini kolaylaştırıyor. Peki sizin tarafta nasıl bir avantajlar sağladı?
Az önce bahsettiğimiz konuda müşteri mağazaya geldiğinde ürünün bedenini, rengini, tam olarak belirli modelini bulamadığında ne yapıyordu? Müşterimiz çıkıyordu, kapı kapı dolaşıyordu. Hem biz de o esnada satışı kaybetmiş oluyorduk. Aslında belki yan mağazamızda olan bir ürünü o anda satabilmek varken biz aslında o satıştan mahrum olmuş oluyorduk. Satış temsilcilerimiz kaçmaması gereken bir satışı bu sayede yakalamış oldular. Konu sadece tabii satış da değil. Biz başka özelliklerle de temsilcilerimizin rahatlığı için FLO Dijital'i donattık. Mesela duyurular, merkezden gelen mağazalara olan duyurular. Bunları da FLO Dijital içerisinde notifikasyonlarla anlık olarak temsilcilerimize gösteriyoruz. Veya mağaza içi bazı operasyonlar, örneğin etiket basma, fiyat değişimleri, bunlarla alakalı bütün kampanyayla alakalı bütün işleri FLO Dijital içerisinde artık mobil olarak yapabiliyor temsilcimiz. Eskiden bunların hepsini depo operasyonlarında yürütmek zorunda kalıyorlardı ve zahmetli bir süreçti. Şu anda ellerindeki artık telefon en kullanışlı cihazları oldu mağazadaki bütün operasyonlarda. Tabii müşteri hizmetleri modülü de önemli FLO Dijital içerisindeki. Müşterimiz herhangi bir öneri veya şikayeti olduğunda veya geri bildirimi olduğunda biz bunları da artık direkt FLO Dijital üzerinden anında kayıt altına alıp merkezimize ulaştırabiliyoruz. Bu sayede de tek bir noktadan bütün hizmetlerimizi mağaza ilgilendiren konularda sağlamış oluyoruz.
Anladığım kadarıyla sadece şu an hani FLO Dijital belirli bir problemler ve sorunlar üzerinden ihtiyaçları karşılıyor ama gelecekte bambaşka noktaya evrilecek diye düşünüyorum. Doğru mu?
Çok doğru söylediniz aslında. Bizim şu anda koyduğumuz içerisinde 8 tane modül var. Bu 8 tane modül belki de önümüzdeki günlerde veya aylarda 20 modül haline gelecek. Online ve offline dünya sürekli aslında entegrasyonu gün geçtikçe artıyor. Omnichannel artık işimizin vazgeçilmez bir parçası. Kanallar, müşteriye farklı kanallar olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Alışverişin sürtünmesiz bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Biz de sürekli bir odak halindeyiz. Sürekli sahayı analiz ediyoruz ve her geçen gün bu konuda daha iyi neler yapabilirizin etkisini yazılımımız içerisine koymaya çalışıyoruz.